Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Ağası Seyfettin Selim'in Edirne'ye kazandırdığı kreş ve gündüz bakım evinin açılışı gerçekleştirildi. Edirne'nin nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu Şükrüpaşa Mahallesi'nde gerçekleştirilen kreş ve gündüz bakım evinin açılış töreninde konuşan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne Belediyesi Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakım Evi'ni Edirne'ye kazandıran on bir yıl Kırkpınar Ağalığı yapan ve ebedi üç altın kemerin sahibi Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim'e teşekkür etti.
Bu yer Edirne'nin nüfusun en çok yoğun olduğu bölge. Mutluyuz, heyecanlıyız, gururluyuz. Her şey çocuğu sevmekle başlar. Edirne'mizin dört bir yanında Genel Başkanımızın da istediği gibi yeni kreşler, çocuklarımız için yeni yaşam alanları açacağız. Nasıl ki kırk beş olan park sayımızı yüz otuz dörde çıkarmışsak, kreşlerimizin sayılarını da böyle arttıracağız. Sayın Genel Başkanım, bugün bizleri varlığınızla onurlandırdığınız için, teşrif ettiğiniz için size tüm Edirne halkı adına en derin saygılarımızı sunuyoruz.
Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim de Edirne'ye böylesine güzel bir kreş kazandırdığı için mutlu ve huzurlu olduğunu belirterek Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da bu süreçte bana çok destek oldu. Çok da güzel proje yaptılar. Yeri de güzel. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun dedi.
Tüm Edirnelere böyle bir kreş yaptığımız için çok mutluyum, huzurluyum. Sayın Recep Başkanıma da bu projede bana çok destek oldu. Çok da güzel proje yaptılar. Yeri de güzel. Ben bundan bu, bu tip yardımlar en az on dört on beş tane yaptım. En çok sevdiğim de bu. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kreşin Edirne'ye kazandırılmasında büyük katkı veren Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim ile Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'a teşekkür etti. Eğitimin önemine değinen Kılıçdaroğlu, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının eğitime büyük yatırım yaptığını söyledi.
Cumhuriyetin kuruluşunda erkeklerde okuma yazma oranı bütün Türkiye'de yüzde sekiz. Yüz erkekten sadece sekizi okuma yazma biliyor. Kadınlarda okuma yazma oranı binde sekiz. Bin kadından sadece sekizi okuma yazma biliyor. Bazıları diyor ya, efendim demokrasiye hemen geçseydik. İyi geçelim de hak yarıya kuracağımız sandığın başında bir okur yazar, bir sandık görevlisi var, ge- gerekiyordu. Okur yazarı yok. Köy enstitülerinin kuruluş felsefesi budur zaten. Eğitime bu kadar önem verilmesinin temel felsefesi budur. Sınıf atlamak istiyordu. Çağdaş uygarlığı yakalamak istiyordu. Daha güzel bir Türkiye, daha uygur bir, uygar bir Türkiye. Bunu yakalamak istedik ve bunun mücadelesini verdik. Bu kreş, bu mücadelede atılan adımlardan birisidir. Bütün belediye başkanı arkadaşlarıma dedim zaten.
Her mahallede mutlaka bir kreş kurun ama özellikle sizden isteğim yoksul mahallelerden başlayın. Fakir mahallelerden başlayın. Böylece bir pozitif ayrımcılık yapalım. Ha bize oy verir vermez o ayrı bir şey. Sakın ayrım yapmayın. Oy verecek bizim mahalle en çok bize oy verdi, hizmeti buraya götürelim. Sakın onu yapmayın dedim. Bize oy vermiyor ama fakir mahalle mi? Oradan başlayın. Orada kreş olsun. Anneler güven içinde götürsünler. Ayrımcı bir politikadan vazgeçmemiz lazım. Kucaklayıcı bir dil kullanmamız lazım. Herkesi kucaklamamız lazım. İnsan bizim insanımız. Herkes benim gibi düşünmek zorunda değil ki. Ama onun derdi varsa ve ben ülkeyi yönetmeye talipsem onun derdine çözüm üretmek zorundayım. O nedenle başkanlarıma söyledim. Bulunduğunuz beldede bir çocuk yatağa aç giriyorsa o gece uyumayacaksınız. Önce o çocuğun karnı doyacak.
Daha sonra kreş ve gündüz bakım evinin açılış kurdelesi kesildi. Kılıçdaroğlu ve beraberindekiler açılışı yapılan kreşi gezdi.